Bülent'i benden ayırdınız mı?
Evet.
Hey!
İkinizin de birer odası var artık.
Teşekkür ederim anne. Çok teşekkür ederim.
İnanamıyorum size. Ya bana sormadan benim odama nasıl müdahale edersiniz?
Nihal'cim,
Bana sormadan nasıl değişiklik yapılabilir baba? Ben yatağımı burada istiyor muyum bakalım? Eşyalarımın yeri değişmiş. Sonra nerede şey? Kadife minderim?
Kumaşı eskimişti.
Bebeğim? Bebeğim de yok işte.
Genç kız odasında belki bebek istemezsin diye.
O bebek bana annemin hediyesiydi Bihter Hanım. Onun benim için anlamı çok farklı. Çok büyük. Siz anlayamazsınız.
Özür dilerim. Hiçbir şeye atmadım. Hepsi bahçedeki depoda. Hemen odayı eski haline getiririm istersen.
Peki Bülent ne olacak?
Ben halimden memnunum. Odamdan vazgeçmem.
Güle güle otur o zaman. Lütfen beni yalnız bırakır mısınız? Lütfen. Ya böyle bir şey ben sizin odanızda yapsam hoş olur mu?
Boş ver.
Hiç hoşlanmadım işte. Hiç güzel olmamış.
beğenmediysen istediğin gibi değiştirirsin.
Ama neden baba? Ne hakla hayatımıza karışıyor?
Nihal'cim, Bihter tüm iyi niyetiyle sizin için bir şeyler yapmak istedi.
Ondan kim böyle bir şey istedi? Özellikle yapıyor.
Çocuk gibi davranıyorsun ama.
Nereye?
Önce seni aldı elimden. Sonra Matmazel'i uzaklaştırmak istedi. Şimdi de Bülent'i alıyor. Sen hiçbir şey değişmeyecek demiştin. Bak. İlk günden her şey değişti işte. Her şey.
Nihal sizin onu mutlu etmek için bunu yaptığınızı anlayacaktır. Ben de konuşacağım onunla.
Çok rahatladım. Böyle olacağını inan ki tahmin etmemiştim. Ne aptallık. Bir heyecanla işe kalkıştım. Sevinir zannettim, ne bileyim.
Oldu bir kere.
Hayır, keşke sana sorsaydım. Seni de konuşturmadım ki. Çok haklı. Hiç yoktan huzursuzluk çıkardım.
Birbirimizi yavaş yavaş tanıyoruz. Olacağı varmış, oldu.
Ona karşı olduğumu sanıyor. Seni de Bülent'i de ondan çaldığımı düşünüyor.
Bence bu konuyu daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben böyle durumlarda bir gece üstüne yatmak gerektiğini düşünürüm. Yarın her şey daha farklı olabilir.
O zaman bekleyelim bakalım.